Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Evet, bugün Roblox oynayacağız. Bugün günüm biraz boş geçeceği için video çekiyorum. Tabi şey, bir tane ödevim var. Onu yaptıktan sonra e, şey bunu YouTube'a yüklerim, belki de şimdi yüklerim, kim bilir. Bu arada şey, dün yeni ta- yeni iki tane hesap kurdum. Ee, şey Geronimo Stars'la Juguli Stars. Onları takip edebilirsiniz. Ee, şey zaten ben açıklamaya yazarım adlarını. Şimdi ben önceden birkaç oyun attım. Şimdi bunu oynayacağız. Hani arkadaşlar Han kanal çekmişti ya, şey takım yarışması. Şöyle vurma. İşte ondan diyorum. Onu diyorum. Play. İyi. Ben bu sefer mavi oldum. Çünkü e, şey arkadaşlar salon işte sarı olunca herkes gidiyor. Oha. Biraz yıkmışlar bizim yerleri. Abo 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 düşmeyeceğim. Abo burayı sökmüşler. Hı? Nereden çıkacağız? Golden Golden. Aa, diğer taraftan mı? Şuraya bir inşaatçılık kur. Ah. Evet arkadaşlar, tırmanalım. Evet, tırmandık. Şimdi roketimizi alıyoruz ve adamların anasını ağlatıyoruz. Piu. <laughs> Dur, tutmadı. Bir daha vuruyorum. Aa, tutmuş. Piu. Bu arada arkadaşlar biraz kasıyor çünkü şey benim tabletim üç telefon ama sürümü az. O yüzden biraz kasabiliyor. Neyse biz vurmaya devam edelim. Dın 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 dın. Dur bir dakika. Piu. Hadi kardeşler yıkıyoruz. Dın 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 dın. Evet, şu anda sadece iki takım var. Bu iki takım mavi ile yeşil. Şu anda yeşilleri bitireceğiz. Bizim kule şu anda tamdır kesin. Evet, alttan şuraya bir vuruyorum.
Bakalım. Belki e, şey bakalım. Metos inventory. Tam tek bu tek bunlar varmış arkadaşlar. Dur. Heh. Duru duru du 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 du. Aa ya. Piu. Hadi hadi hadi. Bu üstü onların üstüne yıkacağım. Ben yıkmazsam bana da Ayaz Pro video çeker demesinler. Bu arada arkadaşlar yeni bir seri başlatıyorum. Serimizin adı Ayaz Ayaz Cezalı Roblox.
Bir şuraların şöyle yalandan tozunu alırsam bitti.
Yani arkadaşlar şey neydi? Neydi? Bu arada annem geldi, onun için özür dilerim.
Niye annem ne yaptı?
İşte arkadaşlar annem beni anlamaz. Piu! <laughs> G G oldu. Serimizin adı e, şey Ayaz e, şey ama neyse seri falan yapmayacağız çünkü ben videoları canlı yayın yapmıyorum. Mobizen'den çektiğim için canlı yayın da yapamıyorum. Ama yakında bir kendime yayın yeri bulacağım. Nimo T V var diyorsunuz ama Nimo T V'yi sildim çünkü çok dandik bir yer. İşte birkaç güne yayın yeri bulurum herhalde. Tahminim bulurum. Evet, yanımda şu an iki tane cigaracı var. <laughs> Kendileri e, şey biraz reziller. O yüzden iyice rezil yapmamalarını istiyorlar benden. Ve kazandık. Dın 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 dın. Gerçekten kazandık mı? Dın dın dın. Aha. Başlat mı? Yo. O şimdi green yani şey ee, şey işte yeşil takım olduk. İngilizcem iyi olduğu için Türkçeleri okuyamıyorum bazen. Hocam. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Yıkıldı mı? Hadi be. Vurul. Oh! <laughs> Bunun olacağını tahminim hiç yoktu.
Bırak bırak bırak. Bombayı bırak. Bombayı bırak. Bak. Nasıl ya? Arkadaşlar ya da seriyi başlatıyorum. Serimizin adı AYAZROBLOXOYNUYOR. Evet. Yeni serimizin adı AYAZROBLOXOYNUYOR. Artık bazı günler AYAZROBLOXOYNUYOR serisini çekeceğim. Daha bir videolar için yani AYAZROBLOXOYNUYOR serisi için kanalıma abone olun. Şuradan bir bomba akıtacağım. Gıldın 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 gıldın. Oye baby kaçış şimdi. <laughs> Şimdi bir aşağı kata atıyoruz. Aa! Tamam. Patladı mı? Patlamış. Hadi bir bomba daha bırakalım. Kaç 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 kaç. Ve pat. Patlamış. Oh my god. <laughs> Bu taktik işe yaradı. Arkadaşlar artık yeni taktiğim. Yeni Roblox taktiğim. Aa! Hadi hadi. Aa! Orayı da roketle patlatalım arkadaşlar. Annem videodayım. Bir dakika ya. Ha, ha! Gitsene. Gitsene. Gitmiyor. İnat.
Anne. Bana bir tane sigara ver de tuvalette içeyim de çıkmıyor sonra edemedim.
Hadi hadi.
Yolda gelecek haftaya gelecek. Çakmağını ver.
Oh my god. Ne inatçı bir şey.
Ay.
Şey arkadaşlar green yani yeşil takım elendi şu an. Yine de ama bizimkiler de mi yenildi ya? Allah sizi bildiği gibi yapabilirkiler. Hiç kimse yok mu ya? Tek ben mi varım? Yuh olsun.
Aman arkadaşlar, sıkıldım. Zaten videomuz da birazdan bitecek. Kanalıma abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atın, iyi yorum atın. Görüşürüz arkadaşlar.